Merhaba Yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki dört gün hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz beş yüz elli abone. Bu arada bana destek olmak için dediğim gibi abone olup beni çok mutlu edersiniz. Bir de şunu da söyleyeceğim. Yorumlarda bu arada çok sık görüyorum. Mesela atıyorum Erzurum'a kar ne zaman gelecek videosunu atabilir misin? Ee, özel bir video atamam ama Türkiye için genelleme yapabilirim. V V'de yağmamış kar için video isteyenler de var. Onları da atamam. İkincisi birazcık sabırlı olun çünkü Kasım'dan itibaren hatta Ekim'in ortasından sonra kar yağmaya başlayacak Türkiye'ye. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Bu arada iki bin yirmi üç kışı hakkında video atacağım bugün saat altı buçuk ila yedi arasında. Onu da izlemeyi unutmayın. Neyse hemen başlayalım. Şimdi neden laf uzattım? Çünkü ilerimizdeki dört günde hiç yağmur veya, e, ne bileyim bir şey yok. Hava güzel gözüküyor. Hemen sıcaklıklara geçelim. Şimdi koyu mavi eksi ila, eksi on ila eksi beş, açık mavi eksi beş ila sıfır, yeşil renk beş ila on, sarı renk on ila on beş, kırmızı yirmi ila yirmi beş, bordo ise otuz ila otuz beş dereceyi temsil ediyor. Bu arada bu bin beş yüz metre için geçerli. Şimdi hemen bir de tarihin olduğu yerleri, e, işaretleyeyim. Turuncu renkli hatta kırmızı renkli işaretledim. Şu dört O T C yazan, şu dört O T C yazan yer gün, şu on sekiz U T C yazan yer ise o da saat. Şimdi hemen ilerletelim. Ee, soğuk, en sıcak gün ne zaman onu da bir bakalım. En sıcak gün bir Ekim gibi gözüküyor. Soğuk hava dalgası ne zaman ülkemizde başlıyor? iki üç Ekim arasında. Peki en çok nereye etkiliyor? Ee, ve en çok nereye etkilemiyor diye soracaklar vardır. Bu arada soğuk hava dalgası hiç çıkmıyor. Ayın on dördünde bile gidiyor, daha devam ediyor. Hatta üstte hafiften bir böyle mavilikler gelmeye başlıyor. Açık maviler. Şimdi en çok etkilenen bölgeyi kalemle hemen çizeyim. En çok etkilenen bölge özellikle İstanbul, Bursa, Marmara bölgesi. Bir de şu Karadeniz. Karadeniz'de çok güzel etkilenecek. Ama Karadeniz'in en çok neresi etkilenecek? En çok çizgili olmayan yerlere etkilenecek. Yani Kastamonu, Sinop tarafları, Bartın, Zonguldak tarafları etkilenecek. Şimdi hemen başkenti soranlar için de söyleyeyim. Başkentte ortalama bir ısınacak, bir soğuyacak, bir ısınacak, bir soğuyacak. Onu da söyleyeyim. Şimdi hemen bir de Avrupa üzerinden genelleme yapalım. Ee, şimdi hemen Türkiye'yi göstereyim görmeyenler için. Kırmızı ile aldım. Hatta onu mavi yapayım çünkü e, kırmızı renkler var şu an Türkiye'de.
Şimdi işaretledim. Ee, Ankara'yı da aldım. İzmir, burası da İstanbul. Ee, sağ alt köşede hala göremeyenler için bekliyorum. üçe kadar sayacağım. bir, iki, üç. Siliyorum. Şimdi hemen ilerletelim en son tarihe. Bu arada çok güzel bir soğuk hava dalgasını kaçırdık. Mavi yere bakarsanız şimdi anlarsınız. Ee, mavi çizdiğim yere bakın. Çok güzel. Şurada güzel bir soğuk hava atağı var. Onu kaçırdık. Tekrar bunu sarı yapayım. Şimdi ilerletelim. Şimdi biliyorsunuz sağ üst köşeden, yani sol üst köşeden gelen bir tane soğuk hava dalgasımız vardı bizim. Peki ona ne oldu? O hala geliyor. Ee, bu rotasyonu buradan gelip şöyle Rusya'dan aşağı inebilir ve Türkiye'ye giriş yapabilir ya da ya da ya da şöyle olabilir. Buradayken direkt aşağı Rus şey Avrupa'ya doğru inebilir. Şimdi Avrupa'yı soranlar da olabilir. Avrupa'da yaşayanlar e, için de hemen cevaplayayım. Avrupa'da ne aşırı soğuk ne de aşırı sıcak, ılıman bir hava bekleniyor. Kuzeyleri hariç, kuzeylerinde tabii ki de mavi renkler, yani eksi beş ila sıfır dereceler girecek. Tabii bu bin beş yüz metre için geçerli. Tekrardan söyleyeyim. Ee, onun dışında Avrupa'da güneyinde birazcık hafif bir sarı renkler, yani on ila on beş derece civarı görünecektir bu bin beş yüz metre için geçerli olduğu için. Yani tahminimce şöyle olacak. Genelde yani yüzde altmış yetmiş oranı ile Türkiye'ye girecek bu soğuk hava dalgası. Ama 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 yüzde kırk ihtimalle Avrupa'ya da girebilir. Tabii ki de kar yapar mı diye soranlar olursa hemen söyleyeyim. Türkiye'de işaretliyorum. Hemen bunu e, beyaz renk yapacağım. Beyaz renkle işaretledim. Doğu Anadolu'da, onun dışında Marmara'nın kuzeyinde İstanbul hariç. Ee, İstanbul'un tabii ki de yükseklerine, Çatalca ilçesine mesela Sancaktepe'ye sulu kar veya hafif kar yapabilir. Onun dışında Karadeniz'de yapabilir bu kar. Ee, başka da düşünmüyorum. Bir de bir de bu soğuk hava dalgası buraya gelip tekrardan dönme ihtimali de var. Onu da ihtimal içine alalım. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.